Altıncı Bölüm. Evrenin Oluşumu. Masallar bir varmış, bir yokmuş ile başlar. Bugün bilim insanları da sözlerine şöyle başlıyorlar. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Her nasılsa her şey bu hiçbir şeyden oluştu. Bilim insanları arasında, özellikle fizikçiler arasında geniş ölçüde kabul gören ve büyük patlama, Big Bang diye adlandırılan evrenin evrimi teorisi çeşitli kanıtlarla desteklenmiştir. Evrenin bir başlangıcı olduğunu varsayan bu teoriye göre evrenin yaklaşık on üç nokta yedi milyar yıl önce aşırı yoğun ve sıcak bir noktadan meydana geldiği ileri sürülmektedir. Teorinin temel fikri, halen genişlemeye devam eden evrenin geçmişteki belirli bir zamanda sıcak ve yoğun bir başlangıç durumundan itibaren genişlemiş olduğudur. Kozmozdaki hafif elementlerin gözlemlediğimiz bolluğu, Big Bang teorisince kabul edilen ilk nükleosentez sonuçlarına uygun olarak evrenin ilk hızlı genişleme ve soğuma dakikalarındaki nükleer süreçlerde hafif elementlerin oluşmuş olduğu tahminleriyle örtüşmektedir. Hidrojen ve helyumun evrendeki oranı yapılan teorik hesaplamalara göre Big Bang'den arta kalması gereken hidrojen ve helyum oranıyla uyuşmaktadır. Evrenin bir başlangıcı olmasaydı, evrendeki hidrojenin tümüyle yanarak helyuma dönüşmüş olması gerekirdi. Bu ilk dakikalarda soğuyan evren bazı çekirdeklerinin oluşmasına imkan sağlamış olmalıydı. Belirli miktarlarda hidrojen, helyum ve lityum oluşmuştu. Einstein'ın ortaya koyduğu kozmolojik prensibe göre insanoğlu evrende ayrıcalıklı bir konuma sahip değildir. Evren homojen ve izotroptur. Yani insanın baktığı yer ve yön neresi olursa olsun evren uzay bakımından homojendir. Daha açık bir deyişle evrenin genel görünümü gözlemcinin konumuna ve baktığı yöne bağlı değildir. Kozmolojik prensip evrenin makro özelliklerini açıklamakla birlikte evrenin sınırı olmadığını, bu nedenle Big Bang'in boşlukta belirli bir noktada değil, aynı anda tüm boşluk boyunca gerçekleştiğini anlatmaya çalışır. Uykudayken ilk rüyaya girişimizin nasıl olduğunu bilemediğimiz gibi bu dünyaya veya evrene de nereden ve nasıl geldiğimizi bilemiyoruz. Gerçekte evrenin olmadığını, evrenin sadece bir görüntüden ibaret olduğunu ve her an görünüp kaybolduğunu bilmemize rağmen bu görünme ve kaybolma anını algılayamadığımız için evrenin sürekli olarak var olduğu yanılgısına düşüyoruz. Bu durumda her an, ki bu Planck zamanı saniyenin on üzeri eksi kırk üç kadarlık bir süre içinde olan bir zamandır, Evrenin var olmakta ve yok olmakta olduğunu biliyoruz. Yani gerçekte evren yoktur. Gerçekte var olan bu görüntüleri ve sesleri sürekli olarak oluşturan ve algılayandır. O da sizin özünüzdür, sizin özünüzdedir. Artık bunu anlayın ve anlatın. Evrenin uyanışı. Evreni oluşturan şey aslında bilinçtir. İnsanların olmadığı bir evren düşünülemez. Çünkü bizim özümüz bu içinde yaşadığımız ve algıladığımız evreni oluşturmaktadır. Evrenin neye benzediğini araştırmamıza rağmen hiçbir zaman evrenin sırlarını bulamayız, hiçbir zaman en küçük parçacığı bulamayız. Çünkü baktığımız her yerde bilincimiz bir şeyin orada olacağı ümidiyle keşif yapmaktadır. Bu keşif, bakma, gözlemleme hareketi, görmek için yapılan baskıyla bir şeyler yaratma rolüdür. Ve yaşadığımız her an kendi evrenimizi var ediyoruz. Bilincimiz evrenin programlama dilidir. Biz bilincimizin orkestra şefiyiz. Ne yaparsak biz oyuz. Bilincimiz bizden ortaya çıkanla başlamaktadır. Bizim özümüz görüntü ve sesleri oluşturandır. Bu evrende hedeflenen tekliyiz. Çünkü sadece biz gerçeği bulmaya çalışan tekliyiz. Kullandığımızı anlamak zorundayız. Çünkü realiteyi oluşturuyoruz ve belirli bir şekilde ayarlanmış gibi surette ve belirli bir şekilde hareket ettirildiğimizi zannediyoruz. Aslında yaratma olayını bizim özümüz gerçekleştirmiş oluyor, başkası değil. Bu hayat bir gerçek mi? Yoksa bir gezinti mi? Kendini bilen insanlar bize diyorlar ki, üzülmeyin, hiç korkmayın, bu yalnızca bir gezinti. Her birimizin içinde saf, titreşim halinde bir bilinç okyanusu var. Gerçekte madde yoktur. Tüm madde kaynağını bir atom parçacığının titreşimine neden olan ve bu küçük güneş sistemini bir arada tutan bir kuvvetten alır. Bu gücün arkasında bilinçli ve akıllı bir zihnin varlığını varsaymalıyız. Bu zihnin tüm maddenin matrisidir. Dünyamızın katılığı tartışılmaz gibi görünür. Tuttuğumuz ve kavradığımız her şey ve bedenimiz bize maddenin katı olduğunu hatırlatır. Fakat Einstein'dan başlayarak modern fizik bize tüm bu madde dünyanın aslında bir illüzyon olduğunu gösterdi. Tüm fiziksel madde, etrafımızdaki her şey bir frekansın sonucudur. Ve bu şu manaya da gelmektedir. Eğer frekansı artırırsanız maddenin yapısı değişecektir.
Kendi kendine var olma nedir? Sistem aslında bir hologram. Onun içindeki her şey hologramın bir dışa vurumudur. Bu bir hologramın muhteşem özelliklerinden bir tanesidir ki, holografik bir resmin her bir kısmı bütünün daha ufak bir versiyonudur. Realite o kadar bağlıdır ki, bir küçük kısma baktığınızda diğer parçaları ve onları kapsayan bütünü görürsünüz. Bunun anlamı aslında şudur. Gerçekliği bölemezsiniz çünkü bir hologramı böldüğünüzde bir parça bulmuş olmazsınız çünkü o daima diğer tüm parçacıkların bir yansımasıdır. Bir hologramda tüm model bir bütündür ve kendisine göre eksiksizdir. Eğer herhangi küçük bir kısmı bu bütünden alır ve onu yakından incelerseniz tüm modelin kendisini tekrar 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 ettiğini görürsünüz. Bu modelin herhangi bir yerinde bu küçük hologramların herhangi birinin küçük bir görünüşünü değiştirecek olursak, bu değişim tüm sistem boyunca yansıyacaktır. Kuantum fiziği ustaların, yani kadim bilgilere sahip olanların bildiğini gözler önüne serdi. Madde var değil. Madde görüşü ona destek veren felsefeden çıkmıştır ve o görüşten bilimin madde görüşü geldi. İşin gerçeği evrenin aslı bilinçtir. Evrenin aslının madde olduğu inancı korku, hırs, açgözlülük ayrımlarına yol açmaktadır. İnsanlar umutsuzca maddi bir şeyler toplayarak zengin olmaya çalışıyorlar ve özeniyorlar. Evrenin aslı bilinç ise aslında önemli olan davranışlardır. Gördüğümüz her şey, evrendeki tüm varlıklar bir illüzyondan ibarettir. Tüm insanlar bu bilince ulaştıklarında bugüne kadar yaşadıkları sorunların hiçbiri kalmayacaktır. Tüm maddi ve manevi sıkıntılar bitecek, insanlar derin bir nefes alacaklardır. Gerçek bir uyanış yaşanacaktır. Herkes birbirine karşı tarifi mümkün olmayan bir sevgi ve muhabbet duyacak, saygıda kusur etmeyecektir. Bu uyanışın gerçekleşmesi kişilerin yeni bir bilinç düzeyine sıçrama yapmasını sağlayacak, eski bilinçlerinden ve değer yargılarından tamamen kurtulacaklardır. Savaşlar sona erecek, barış gelecektir. İnsanlar mutlu oldukları için hiçbir sağlık sorunları kalmayacak, dolayısıyla hastaneler boşalacaktır. Hiçbir sorun kalmayacağı için mahkemeler boş kalacaktır. Yürürlükteki eğitim sistemi tamamen değişecek, kişilerin özelliklerini ve yeteneklerini en üst düzeye çıkaracak bir statü kazanacaktır. Ekonomik hiçbir sıkıntı kalmayacaktır. Herkesin mutlu ve huzurlu olarak yaşayabileceği çok güzel, konforlu evler yapılacaktır. Bilgisayarlı arabalar insanların hizmetine sunulacaktır. İnsanlara hizmet eden robotlar yapılacaktır.
İnsanlar birbirlerine çok güzel ikramlarda bulunacaklardır. Sanatsal etkinlikler artacaktır. Herkes kendi istediği her şeyi özgürce yapacaktır. İnsanlar bütün vakitlerini sevdikleriyle geçireceklerdir. Kötü ahlak yok olacak, herkes güzel ahlak sahibi olacaktır. Dünyada tek bir devlet olacaktır. Devlet yönetiminde isteyen herkes görev alabilecektir. Devlet insanların gereksinimi olan her türlü hizmeti en güzel şekilde sunacaktır. Devlet insanlar arasında hiçbir ayrım yapmayacak, herkese eşit davranacaktır. Toprak en verimli şekilde değerlendirilecek, her türlü meyve ve sebzeler insanlara sunulacaktır. Para kullanımdan kaldırılacaktır. Yeryüzünde kan dökülmeyecektir. Yeryüzünde adeta cennet gibi bir hayat yaşanmaya başlanacaktır. Dünyanın çok güzel bir süreci belli bir süre yaşaması sonucunda hemen hemen herkeste, tüm insanlarda yeni bilinçler, yeni anlayışlar ve bunların sonucunda da yeni yetenekler gelişecektir. Bu yetenekler şu anda sahip olduğumuz yeteneklerin çok üzerindedir. Bunu bugünden tahmin bile etmemiz mümkün değildir. Eski düşünce tarzlarından, değer yargılarından kurtulan insanlar çok farklı ama çok güzel boyutlarda yaşamaya başlayacaklardır. Sevgi, saygı, hoşgörü, mutluluk ve huzur ortamında şu ana kadar kendisinin istemeyerek yapmak zorunda olduğu tüm işlerden kurtulacak, kendini, kendi özünü, kendi yeteneklerini, kendi özelliklerini keşfetmek için çok büyük bir çaba içine girecek fakat bunları yapmak kendisi için hiçbir zorluk taşımayacak, aksine çok büyük bir huzur ve mutluluk hissedecektir. Tüm insanlarda yaşanan bu hal bize yeni ufukların açılmasına yol açacaktır. Kalbimizin üzerindeki mühür çözülecek, kulaklarımızdaki tıkanıklık açılacak, gözlerimizin önündeki perdeler kalkacak, bilinçlerimizde yeni sıçramalar olacaktır. Kendi dışımızda uzayda varlığını sürdüren ve bilincimizdeki perdeleri aşamadığımız için bizlere ulaşamayan varlıklar ile iletişime geçerek onlardan aldığımız bilgi ve enerjiyle uzaya açılacak ve sonsuzluk denizinde yüzmeye başlayacağız. Önceden varlığından haberdar edildiğimiz tüm varlıkları görecek, onlarla diyalog kuracak ve onların yardımlarıyla daha üst düzeylerde yaşamımızı sürdüreceğiz. Bizim dışımızdaki tüm varlıklar da bizim uyanmamızı, kendimize gelmemizi beklemekte ve bizimle birlikte olmak için can atmaktadırlar. Allah hiç aklımıza ve hayalimize gelmeyecek suretlere bürünerek bize çok büyük bir sürpriz hazırlamış durumdadır. Onun kulu olmak demenin ne anlama geldiğini, Muhammed ümmeti olmanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacak ve çok büyük bir sevinç duyacağız. Evrenin içinde istediğimiz bir surete bürünerek veya bürünmeyerek istediğimiz anda, istediğimiz her yerde bulunabileceğiz. Bunun ötesi ne derseniz, İşte orasını sizden başka kimse bilemez. Çünkü bundan ötesini siz oluşturacaksınız. Düşündüğünüz her şeyin anında gerçekleştiğinin farkına varacak, dilediğiniz her şeyi yapabileceksiniz. Bundan ötesini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Artık burası sözlerin bittiği yerdir. Bilen konuşmaz, konuşan bilmez denilen yerdir. Burada sadece sükut vardır, sakinlik vardır, sessizlik vardır. Hissedebiliyor musunuz?